Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle yine güzel bir manzara eşliğinde geçen videoda bahsettiğim başarı ve başarısızlığın devamını yapacağız, öyle diyebilirim. Orada çok uzun sürüyor diye her şeyden bahsetmedim ama bir şeyler daha eklemem gerekiyor. Bu da onun devamı gibi olacak. Faydalı olabileceğini düşünüyorum. En azından şu bulunduğunuz dönem için. Aklınızdan şu aralar geçen tek düşünce şu: ya başaramazsam, ya yapamazsam, çevremdeki insanları hayal kırıklığına uğratırsam, annem babam yemedi, içmedi, gezmedi, tozmadı, bana kaynak kitap aldı, şunu bunu yaptı. Ya başaramazsam, kendi hayatlarından vazgeçtiler, fedakarlıklar yaptılar, ben daha iyi bir modelleri olayım, onların devamı olayım diye beni dünyaya getirdiler. Evet, bir taraftan bana bakmaları görevleriydi ama bana da böyle bir misyon yüklediler. Bunu başaramazsam, üzerimde kara bir leke olarak bu lekeyi nasıl taşıyacağım, nasıl yapacağım diye kara kara düşünüyorsunuz. Ondan sonra ne ders çalışabiliyorsunuz, ne başka bir şey yapabiliyorsunuz, ne yemek yediğinde tad alabiliyorsun, uyuyamıyorsun bile. Kendi kendinize böyle garip bir şeyin içerisine girmişsiniz. Ama bir örnekle mesela bunun ne kadar anlamsız olduğunu size anlatayım. on yaşınızda falan olduğunuzu hayal edelim. O dönemlerdesiniz. Belki ertesi gün çok önemli bir sınav vardı senin gözünde. Ya da bir maça çıkacaktın ya da bir işte sahne performansı sergileyecektin. Ya da ne bileyim bir kıza bir açılacaktın, bir erkekle konuşacaktın, bir şey yapacaktın. Senin için o anki hayatının en önemli evresi oydu. Yapamazsan, edemezsen dünyanın sonuymuş gibi düşünüyordun, doğru mu? Neyse artık o olay, siz bulursunuz onu. E şimdiki yaşınıza geldiniz. Arkanıza dönüp bir bakın. O zamanki halinize göre müthiş önemli olan olay şu an ne kadar önemli geliyor size? Neredeyse hiç, değil mi? Hiçbir anlamı yokmuş gibi geliyor. Aynı şekilde bundan on yıl sonra da dönüp arkanıza bu sınava baktığınızda diyeceksiniz ki yani boşuna endişelenmişim. Şimdiki hayatına bakacaksın. Paran var, gücün var. İstediğin hayalleri yavaş yavaş başarmaya başlamışsın. Geçmişe baktığında bugün böyle hatırlamayacağım bir güne dönüşecek. O yüzden bu kadar gözünüzde büyütmeyin. Başarısızlık olmadan zaten başarı gelmez. Mesela yapılan bir deney gibi düşünün, icatlar düşünün, buluş düşünün. Ya sizce bu adamlar, bu kadınlar bu şeyi ilk denediklerinde mi başarıya ulaştılar? Hayır. Kim bilir kaç defa başarısızlığa uğradılar ama en sonunda bir kere başardılar. Başardıktan sonra geçmişteki başarısızlıklar sadece ders niteliğinde bir şey oldu yani. O kadar. Hatırlanmıyor bile. Tabii bilim adamları o başarısızlıkları inceler, nerede yanlış yapılmış diye bakar, o ayrı bir mesele de. Diğer insanların gözündeki olayları önemsiyorsunuz ya, bir kere başardığınız zaman insanlar zaten geçmişteki başarısızlıklarınızı önemsemeyecek. O yüzden mezuna kalma, bir sene daha çalışma, belki iki sene daha çalışma, hatta üniversiteyi bırakıp başka bir alana yönelme. Yani bunlar başarıya giden yol demek zaten.
on yaşınızda falan kafanız basmaya başlamış olsa, yani böyle hem vücudunuzu tanıma, hormonlar başlasa çalışmaya, işte ne bileyim çevreyi tanıma, dünyayı tanıma, duyguları tanıma, zevkleri tanıma. Bunlar aşağı yukarı on yaşında başlamış olsa, hadi şu anda yirmi yaşında falansınız desek, on yıldır dünyanın farkındasınız aşağı yukarı. E insan ömrü yaklaşık altmış yıl desek, yetmiş yıl desek, yirmi yaşındasınız, yetmişe göre hesap yapsak elli yıl var daha. Sen on yılcık yaşadın, daha elli yıllık koca bir zaman dilimi varken diyorsun ki ben bittim, ben öldüm, yoruldum, yaşamak istemiyorum. Daha dur, yaşamadığın çok şey var. Sen şu an düz bir yolda ilerliyorsun. Hayatındaki her şey çok monoton. Neden? Çünkü paran yok, gücün yok. Başkalarına muhtaçsın. Bu istisnalar vardır belki aranızda, o kadar bilmiyorum tabii ki ama o da bin kişiden bir tanesi falandır belki ya da on bin kişiden bir tanesidir. Şu an hayatınız dümdüz gidiyor. Bir sevgilin vardır, arkadaşın vardır, ne bileyim hobin vardır, bir şeyin vardır. Ama kendi paranla bunları tam manasıyla yapamadığın için düz ilerliyor. Hafif böyle sağa sola yalpalıyor ama yine de düz gidiyor. Para kazanmaya başladığınızın hayallerini kursanıza, paranızla gidersiniz, yemek yersin, canın ne isterse satın alabilirsin. Bir yere mi gezmek gitmek istedin, oraya gidersin. Sevdiğin birisine yardım mı etmek istedin, ona edersin. Yani hayatınıza o kadar çok şey girecek ki şu an düz yoldasın, ileride yokuş aşağı ilerleyeceksin. Çok hızlı değişecek her şey. Bunlara giden yolda da tabii ki başarısızlıklar olacak. Yani benim hayatım mesela full başarılarla mı geçti? Hayır kardeşim, geçen sefer de söyledim. Sokakta yattım ben ya. Aç yattım. Ama dedim ki bunlar başıma gelmeliydi yani. Olması gerekiyordu. Şimdi hangisini hatırlıyorum? Tabii ki hepsini hatırlıyorum da. Yani biri böyle benim hayatımı uzaktan izlemiş birisi olsaydı bu geçmişimle ilgili pek bir şey hatırlamaz. Ya da şu an beni görenler, bilenler, en azından gösterdiğim kadarını bilenler, sanki benim geçmişimde hiçbir başarısızlık yokmuş gibi bana imrenirler. Gayet de doğal ama buraya gelene kadar neler yaşadığımı biliyorum. Onların hepsinden ders çıkardım ve başarıya zaten bu şekilde ulaştım ben. Senin için bu senaryoyu yazarsak, sınavda başarısız oldun, denemede kötü bir sonuç alıyorsun, şu oluyor, bu oluyor. Tabii ki düşeceksin, tabii ki bunun da bir kalkışı olacak. Ayağın yere sağlam bastı mı zıplaman kolay olur, yukarı çıkman daha kolay olur. Umarım biraz da olsa uzaktan bakarak, yani koskocaman hayatınıza, geleceğinize de şöyle uzaktan bir bakarak bu sınavın aslında çok da müthiş bir şey olmadığını görebilmişsinizdir. O yüzden bu konudan daha fazla bahsetmeyeceğim. Ben şuna geçmek istiyorum.
İnsanların hayatlarındaki başarılar nelerdir? Yani bu başarıları sıradan ya da kaliteli başarılar olarak ayırabilir miyiz? Biraz da bundan bahsetmek istiyorum. Size standart bir insanın hayatını, hayallerini ve başarı öyküsünü anlatacağım. Eğer bu hikaye kendi hayallerinizle örtüşüyorsa bilin ki bu biraz böyle düz mantık, sıradan bir hayat olacak. Daha ötesini hayal edebilmeniz için bir şeyler anlatacağım size. Bazen kendimden de birkaç örnek verebilirim, önemli değil. Şöyle başlayabiliriz. Öncelikle sizin bu hayattaki ilk başarınız ne olabilir? Gerçek anlamdaki başarılarınızdan bahsediyorum. Mesela liseye giriş sınavı, ismi ne oldu şu an bilmiyorum. O sınavda iyi bir sonuç aldıysan büyük ihtimal hayatının en önemli başarısı, ilk başarısı buydu. Birinci başarıyı elde ettik. İkinciye geçiyoruz. Bu önümüzdeki sınavda iyi bir puan, iyi bir sıralama alırsan, istediğin bölüme gidebilirsen hayatının ikinci başarısı da bu olsa desek. Şu an iki tane başarı elde ettin, aferin. Üçüncü, dördüncü, beşinci bunlar artık eğitim hayatının dışındaki bazı başarılar olacak. Tabii üçüncüsü meslek edinmek. İstediğin mesleği yapabilmek. Bu da üçüncü başarın olacak ki çoğu insan bu işi pek yapamıyorlar. Hayal kuruyorlar, yapmak istedikleri çok şey var, çok para kazanmak istiyorlar. Ama genelde istediklerinin dışında bir yerde başlıyorlar bu yolculuğa, meslek edinme yolculuğuna. Üçüncü olarak bunu da bir şekilde yaptınız diyelim. Bu standart üçlü zaten. Bunu genel olarak her insanın yapması gerekiyor. Ha, sınavlarda başarılı olmayıp yine de para kazanma yoluna gidebilirsin. İşte meslek edinmeye kadar geçen süre standart her insanın hayatında olan bir süreçtir. Buralara kadar bazı başarılar elde edilebilir. Buradan sonra yeni başarılar ortaya çıkıyor. Sıradan insanların gözünde bir sonraki adım evlilik. Sizce evlenmek bir başarı mıdır? Hayatınızda elde etmeniz gereken, ulaşmanız gereken bir başarı mıdır? Eğer topluma sorarsanız, anne babanıza sorarsanız, akrabalarınıza sorarsanız evlenmek zorundasındır. Bunu yapmak zorundasındır. Çünkü onlar yapmıştır ve toplumda böyle yazılı olmasa da bir kural ortaya çıkmıştır. Sen de yapmalısın. Yapmazsan hayatında başarılı olamazsın diye bir hedef koyarlar sana. Bir engel de diyebiliriz buna. Neyse artık. Eğer bir sonraki hedefin evlilikse hayatın yavaş yavaş sıradanlaşma yoluna girmiş olabilir. Tabii ki burada çok çok istisna bir durum var. O da fedakarlık yapmadan gerçekten seni olduğun gibi kabul eden ya da senin de aynı şekilde onu olduğun gibi kabul, olduğu gibi kabul ettiğin birisini bulabilirsen o zaman evliliği bir başarıya, gerçekten bir başarıya çevirebilirsin. Bunun dışında işte ben illa evlenmeliyim, illa bir yuva kurmalıyım, yoksa hayattaki başarılarım devam edemeyecek kafasıyla sıradan insanların yaptığı gibi fedakarlıklarla dolu, üzüntülerle dolu, yani sadece böyle bir işte belirli ihtiyaçlarını karşılayacak bir yuva kurmak, evlilik kurmak Buysa hedefiniz, o zaman başarınız artık burada bitiyor demektir. Buradan sonra yapacağınız başarılar genelde hep sorunlu olacaklar. Doğru adım atabilirseniz evliliği avantajı çevirebilirsiniz. Bu da hayatın dördüncü başarısı olsun. İnsanların gözündeki başarılardan, sıradan bir insanın hayat yolculuğundan bahsediyoruz. Sonrasında çocuk. Çocuk yapmak demek kısaca şu anlama gelir. Bazılarınız bunu inkar edebilir. Öyle değil, hayır öyle bir amacı yok diyebilir. Ama genelde genlerinize boyun eğersiniz ve topluma da boyun eğersiniz. Kendi hayatınızdan, kendi yolculuğunuzdan biraz vazgeçmek gibidir bu. Hani benim bir devamım olsun. Ben bir film çektim, yapabileceklerimi yaptım. Artık benim hayatım buradan sonra düz bir şekilde ilerleyecek. Hayattaki en önemli başarılardan birisini de yerine getirdim. Baba oldum, anne oldum. Artık benim yolculuğuma çocuğum devam etsin deyip burada hayatınızdan vazgeçerseniz bu başarı falan olmaz. Bitiş olur. Tabii ki yine burada da istisnalar var. Bazı insanlar şöyle düşünebilir. Ben soyumun devam etmesini istiyorum. Benim yapabildiklerimi yaptım ama daha bitmedi. Yapabileceklerim devam edecek ama benim yaptıklarımın devamını da getirecek birisini dünyaya getirmek istiyorum. Devam etmeli, böyle kalmamalı. Daha da ilerlemeli. Benim başlattığım ya da birisinin başlattığı şeyi benim ve çocuğumun devam ettirmesi gerekiyor. Ben bunları yaparken kendi hayatımdan vazgeçmeyeceğim. Yapmak istediklerimi yapacağım, hobilerimle ilgileneceğim, kendimi geliştirmeye devam edeceğim, sürekli ilerleyeceğim. Durmak yok. Evde durup işte sabahtan akşama sabah kuşakları, öğlen kuşakları bunları izleyip işte ne bileyim çamaşır bulaşık yıkayacağım. Sabah işte erkek olduğunu varsaysak e, işe gideceğim. İşten arada bir arkadaşlarımla halı saha maçı yapacağım. Ondan sonra eve geleceğim, meyve soyacağız, onu yiyeceğiz. Ondan sonra da yatacağız. Ertesi gün aynı şeyler devam edecek. Haftada bir kere, belki iki haftada bir pikniğe gideriz. Arabayla bir günübirlik bir yere gideriz. İşte hayat bu. Böyle demeyip ilerlemeyi seçerseniz işte bu evlilik ve çocuk sonrasındaki başarı yolculuğu devam edecek olan istisnalardan olabilirsiniz. Yoksa hayatınız dümdüz, sıradan bir hayat olacak. Bundan ne kadar zevk alırsınız? Bazen işte böyle ufak ufak hiçbir şeyle uğraşmadan mutlu olduğunu söyleyen insanlar da vardır ama bana sorarsanız burada büyük yanlışlar var. En son kısımda bundan da biraz bahsedeceğim. Neden yanlış görüyorum bu işi? Oraya da geleceğim. Hayattaki önemli başarılardan birisi bu. Sıradan insanın hayatındaki başarı. Toplumun koymuş olduğu başarı kuralları. Sonrasında ev alır, araba alır ve ölür. Gerçekten istediğiniz hayat yolculuğu bu mu? Başarılar bu mu? Yoksa bundan sonra açılacak çok daha fazla kapı var mı?
Bakın dikkat ederseniz sınav çoktan bitti. Aradan yıllar geçti. Biz sınavı hatırlamıyoruz bile. O gün başımıza ne geldiğini, hangi sınıfta girdiğimizi, şunu bunu hiçbir şey hatırlamıyoruz bile. Çünkü hayatımızda yeni başarı hedefleri ortaya çıkıyor. Oldu da evlendin, çocuk yaptın ya da evlenmedin, çocuksuz bir şekilde devam ediyorsun yoluna. Buradan sonra daha yapabileceğin o kadar çok şey var. Düşünsene. Türkiye'den çıkmamışsan, bazılarınız belki bir yerlere gitmiştir, kalmıştır, yaşamıştır. Belki uzun süreli, belki kısa süreli yaşamıştır. Ama dünya çok büyük. Tadabileceğiniz o kadar müthiş lezzetler, işte böyle koklayabileceğiniz kokular, dokunabileceğiniz tarihi yapılar. Bazı yerlerde toprak bile farklıdır yani. Alıp eline dokunursun, taşların yapısı farklıdır. Gidersin sadece böyle lezzetler, şunlar bunlar değil. Bazen zevkler için gidersin, farklı lezzetler, farklı zevkler, işte ne bileyim duygular tatmak istediğin için gidersin. Hayatta daha müthiş şeyler var ya. Gidip bir hamam böceği yemek istemez misin? Biz hamam böceği diyoruz da onu böyle kıracaksın içinden böyle sulu sulu. <laughs> Ya da gideceksin sushi yiyeceksin, Amerika'ya gideceksin, oradaki popüler işte Japonya'da wagyu eti yiyeceksin. Yapabileceğin çok şey var, daha tatmadığın çok şey var. Bir deniz vardır mesela, böyle berrak, mükemmel bir deniz. Oraya gidersin ya da bir kaplıcaya gidersin. Yapabileceğiniz çok fazla şey var. Kitap okursun, film izlersin, kendi kitabını yazarsın, kendin bir şeyler yaparsın, üretirsin, sanat yapabilirsin, müzikle uğraşırsın. Yapabileceğiniz çok şey var. Hayat sadece evleneyim, çocuk yapayım, ev alayım, araba alayım, sonra öleyim. Benden sonraki devam etsin diye olmaması gerekiyor. Hayatınız özel. Sınav bunların her şey, yani hepsinin başındaki ufacık bir şey. Sınava girmediği halde çok para kazanan, çok zengin olan birçok insan var. İlla böyle iyi bir bölüm okuyacağım, sayısal okuduysam tıp okuyacağım, mühendislik yapacağım, eşit ağırlıkta hukuk dışında bölüm yok. Ya herkes avukat savcı olmayacak kardeşim. Para kazanacaksın. Para kazandın ve bu parayı kazanırken mutluysan, huzurluysan işte yapman gereken şey bu. Bir tesisatçı da olabilirsin. Yani tesisatçıya güzel bir örnek vereyim. Benim evimin olduğu yerde, buradaki evden bahsetmiyorum. Memleketimde yazın oradan bahsederim biraz. Orada evimin olduğu bir muhit var. Oraya da belirli insanlar yaşıyor işte. Tesisatla ilgili bir sorun olduğunda herkesin aradığı tek bir kişi var. Çatalı gözükür gözükür ama işini güzel yapar. Hepimiz de o adam işini çok iyi yaptığı için fiyatı ne olursa olsun biz onu çağırıyoruz. Mesela biri yarı fiyatına yapıyor. Ama biliyoruz ki o yarı fiyatına ise bu iş, işte o yaptığı tesisat belki bir sene gider, belki iki sene gider. Bu adama biz iki katını, bazen üç katını veriyoruz. Adam orada işini yapıyor. on yıl gidenler de var, beş yıl gidenler de var. Yani işini güzel yaptığın zaman, severek yaptığın zaman kaliteli bir şeyler ortaya çıkarırsın ve insanlar sana para verir.
İşte bahsettiğim bu. Oradaki avukattan, savcıdan vesaireden işte e, neyse bahsetmeyeyim çok. Bazı insanlar var. O insanlardan çok daha fazla para kazanabilirsin. Son zamanlarda gitmedim oraya ama kulağıma geliyor yani. Bizim oralardan bir ev almış kendisi. Sadece tesisatçılık yaparak bunu aldı. İşini güzel yaptığın sürece, severek yaptığın sürece başarılı olmaman, para kazanmaman kaçınılmaz. Para da geldikten sonra gücü elde edeceksin. İşte bu güçle de saydığım bu işte yemektir, zevktir vesairedir. Bunların hepsini yapabileceksin. Sınav artık senin hatırlamadığın bir şeye dönüşecek. Küçücük bir şey. Umarım biraz da olsa hayatın ne kadar büyük olduğunu ve şu an bulunduğunuz bu evrenin ne kadar küçük olduğunu anlatabilmişimdir. Sıkıştığınız zaman, canınız sıkıldığı zaman ötesini düşünün. Bu sınavdan sonrasını düşünün. Hayalleriniz zaten bunun için var. Yapamadığınız ama ileride yapacağınız şeyler. Bunu da kısaca böylece anlatmış olayım arkadaşlar. Şuna da geleceğim. Arada bir şey demiştim yanlış hatırlamıyorsam. İnsanların başarılarının bu kadar olmaması gerekiyor diye. Yani evlen, çocuk yap, sonra öl. Bunun sebebi de şu. Ben atalarıma çok değer veririm. Benim tanışmadığım, görmediğim ama benim bugün bu ülkede yaşayıp şu an bu konuşmayı yapabilmemi sağlayan. Tabii ki ne olacağını bilemezdim. Onlar olmasaydı ya da başka şeyler olsaydı şu an nerede olacağımızı kimse bilemez. Ama şu anki halim iyi. Mutluyum, huzurluyum, özgürüm. Bunun için her zaman benden öncekilere bir borcum olduğunu düşünürüm. Mesela önceden bir savaş hayal edin. Kurtuluş Savaşı yakın zamanda bir örnek olsun. Düşünsene şimdi bir köyde bir tane adam vardı. Sevdiği bir tane kadın vardı. Kız vardı. Onunla evlenmek için hayaller kuruyordu. Bir anda savaş çıktı. Adam hiç sevdiği kızmış, işte başka bir adam sevdiği çocuğuymuş vesaireymiş, şusuymuş, busuymuş. Hiçbirisini düşünmedi ve gitti. Zayıf durumda olmalarına rağmen savaşa gitti. Cephede savaştı, öldü. Şimdi sen bugünün genci olarak o adam böyle büyük fedakarlıklar yapmışken, kadınlar da aynı şekilde büyük fedakarlıklar yapmışken hiç mi rahatsızlık hissetmiyorsun? Hiç mi bir şey yapman gerektiğini hissetmiyorsun? Kendin için yap, yani kendin için yapmasan, ailen için yapmasan bile şu havayı içine çekebiliyorsan, özgürsen, ekonomik sıkıntı vesaire geç bunları kardeşim. Özgürlüğünün yanında yani hiçbir şey bunlar.
Bunlar için bile bir sorumluluk hissetmiyorsan ağır olabilir. Şimdi söylesem mi söylemesem mi bilemiyorum ama ben bunlara biraz böyle hain gözüyle bakarım. Bu ülkede yaşayan, hiçbir şeyin farkında olmayan, kendisini düşünen, büyük ihtimal şu an savaş çıksa hepsi böyle kaçıp başka taraflara sığınacak olan zavallı insan tipleri yani. Ağzımdan kötü bir şey çıkmasın diye uğraşıyorum. Hayattaki başarılarınız biraz da bunlar için de olması lazım. Bir taraftan yani tamamen bu amaçlı değil ama içinizde bir yerlerde bunu da hissetmeniz gerektiğini düşünüyorum. O yüzden işte sıradan insanların hayatlarını sevmiyorum. Böyle olmaması gerekiyor. Her zaman daha fazlasını yapmaları lazım. Çünkü birileri senin için öldü. Hala da ölüyorlar. Seni korumak için, bu ülke için, daha ileriye gidebilmeniz için, sizin için. Bunun karşılığında bir şeyler de hissetmeniz gerekiyor. Umarım çok uzatmamışımdır. Kaç dakika oldu bilmiyorum ama herhalde yirmi dakika falan olmuş. Burada bitireyim arkadaşlar. Daha bahsetmek istediğim çok fazla şey var ama uzatmak da istemiyorum. Parça parça yaparız artık bunları. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.